I've been running through the jungle, I've been crying.
Evet Mustafa, geçen hafta Karşıyaka'ya gittiniz, oradan galibiyetle döndünüz. Neler söylemek istersin son maçla ilgili olarak?
Evet abi, güzel bir maç çıkardık. İyi oyunla 3 puan aldık. Daha farklı bir skor olabilirdi ama çok da pozisyon kaçırdık. 3-1 yendik. Mutluyuz.
Bu hafta Altay geliyor buraya. O maç hazırlıklarına bugün devam ediyorsunuz, değil mi? O maç hazırlıkları nasıl geçiyor?
Evet abi. Çok iyi gidiyor abi. Aynı şekilde devam, aynı hızla devam ediyor. Yine aynı şekilde 3 puanla buradan ayrılmak istiyoruz kendi evimizde. Öyle de seri yapmak istiyoruz. Öyle abi.
Peki hedef ne takım olarak?
Abi hedef öncelikle gruptan çıkıp son 16'ya ön elemelere kalmak. Oradan da Türkiye şampiyonluğuna doğru gitmek istiyoruz.
O yüzden diyorsun Altay'la.
Evet abi, önemli maç. 3 puan almamız lazım.
I've been running through the jungle, I've been crying.